Evet, böyle güne fındık kavurmayla başladık. Herkese günaydınlar, mutlu sabahlar. Fındığım.
Hayırlı sabahlar, kandiliniz mübarek olsun.
Aynen, hayırlı kandiller. Pazartesi izleyecekler ama olsun. Biz şimdi eşimle kahvaltı hazırlığına geçtik. Havayı da göstereyim size. Bir güzel, bir güzel, maşallah, subhanallah, Barış'ın şansına. Bugün belki şöyle sahillere gideriz, bilmiyorum. Bakacağız artık. Çay demini alana kadar eşim sofrayı getirdi. Kahvaltılıkları yani. Ben kuymak falan yapacaktım. Hiçbirini yaptırtmadı. Gerek yok diyor bak ya. Bunları yerleştireyim. Ondan sonra da kahvaltı faslına geçelim. Otobüse giderken kendini A yüz birde bulanlar burada mı? Buradayız. Ay şu ne güzelmiş. Şimdi eşimle Yaren araba yıkayacaklardı. Ay çok güzelmiş. yüz otuz yo. Bunun fiyatı şimdi şak diye düşürüyormuşum, ay Allah korusun, ama çok güzelmiş, gerçekten beğendim. Bu arada herkese selam olsun. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne diyordum? He, onlar araba sırası var da. Ben de ne yapacağım biliyor musunuz? Annemle ablama sürpriz yapacağım. <laughs> Onlar bugün alışverişe indiler. Barış da Yaren'le biraz gezecekler, araba yıkayacaklar. İstersen sen git dedi. Annemle ablamla takılacağım biraz. Sonra geleceğim, yemek yapacağım. Benim istediğimden var mı? Şunları bilmiyorum da. Hiç kimse yok ki, çocukcağız da kasaya bakabilir misiniz diyor. Aa. Ha, ısıtıcıymış. Depoları. Tencereyi çıkarmışlar bakın. Bu benimkinin bir küçüğü, Lava markası ama nasıl güzel, ağır. Bayağı ağır. bin yüz doksan dokuz T L. Bir tane kalmış. Şöyle bir bakıp çıkacağım. Sonra da dediğim gibi ablamı demin aradım, çaktırmadım nereye gideceksiniz diye. Kendime niye çevirmiyorum bir saniye. Dedim nereye gideceksiniz? Annemle dedi buluşacağız durakta. İlk kulak için gideceğiz dedi. Dün annemin kulak ölçümü vardı. Ee, oradan da dedi pazara gideceğiz dedi. Onları ya pazarda yakalayacağım ya kulakçıda yakalayacağım bakalım. Hala daha bakıyorum yalnız. Yeni bir şeyler var mı diye. Şunun tipine bakın.
Şeyler gelmiş. Şöyle kapaklı buzluk için yirmi dört doksanmış. Şunlar yeni sanırım bu ürünler. Ben şimdi indim. İlk olarak yukarıdaki dükkana gideceğim. Orada yakalamaya çalışacağım bakalım. Annemlere yazıyor ya, Kınay İşitme Merkezi. Annem kulaklığını oradan aldı. Oraya da tamir yaptırıyor sürekli. Bakalım içerideler mi? Değillerse nerede bulacağım bakayım. Gerçi pazara gideriz de. Bakayım. Aha da buradalar. Aha da buradalar. Aha da buradalar. Evet, bu kaçakları yakaladım. Şaşırdılar beni görünce.
Vallahi merhabalar hanımlar.
Bu arada bir gittim ablamın eline bant yapıştırıyorlar. Ablam da acayip düşmüş de Allah korumuş. Bu ara var üstlerinde bir şey de Allah esirgesin.
Vallahi ya gerçekten öyle düşme değil.
Allah.
Bu yaşıma geldim.
Gözlükçüden silecek alayım, kaybettim.
Neyse ben sana veririm.
Ben de var anne.
Var mı?
Bende de var, veririm.
Ha.
Şimdi nereye gidiyoruz? Pazara mı?
Ee, anne nereye gidiyoruz? Çarşıda işlerin falan var mı?
Yok, pazara gideceğim.
Ha.
Ama sen bugün araba yok. Niye bunu böyle eline yük ettin?
Ya işte babama birkaç bir şeyler.
Neyse şimdi biz geçelim pazara. Gittiğimiz yerleri de çekeriz sizlere. Hadi bakalım. Şimdi ablamı beklerken bir yere kadar gitti. Annem kandilinizi kutlamak istedi.
Hepinizin kandili kutlu olsun. Allah tekrar nasip etsin.
Amin.
Kazasız belasız hastalıksız.
Çok dua isteyenler var. Dua et herkese.
Evet.
Hadi gidelim. Geldin mi?
Hı hı.
Hadi gir. Şu ekmekleri al.
Gelmiş.
Şimdi ana kız onlar seçiyorlar. Pazarda, pazara gireceğiz de böyle tenha gözüküyor. Neyse bakalım. Başladık. Annemin bu ay çok eksiği yokmuş, öyle söyledi bakalım. Sümer ana diyor abi. Zeytinler seçiyorlar. Ay ne kadar ışık yansıdı. Benim aldığım. Hmm, bu. Trabzon. O kadar hoşuna gidiyor ki kendi geldi makarnalarını falan seçti. Alsın bakalım. Şimdi annemi orada oturttuk. Pazar göreceğiz. Şöyle lahana alacak ablam. yirmi lira kilosu Bartın lahanası. Anam anam bir el attım. Bak bu da ufak ufak diye ama sen seç hadi. Ay şunlar da güzel. Geçen yapmıştım ya ben de.
Bir kilo olacak.
Lahanayla başladık. Ispanak istemedi abla. Patlıcan istedi. Yeşil soğanım var dedi. Onu herhalde yapmaya üşeniyor. Babam da sevmiyor ya. Babam yemediği için. Şunlara bakalım. Sarmalık epeydir sarmadım. Böyle Sümer Hanımcığım salkım istedi. Zaten biz salkım alıyoruz da çeriği yiyemiyor annem. Kabuklarını soyuyor ya. Bakalım neler var. Brokolisi varmış. Patlıcan dedi de bunlarda zaten patlıcan yok. <laughs> Bir de diyor ki abla bak köy tavuğu değil mi, köy tavuğu? Ne diyor biliyor musun? Bir kilo yeter patlıcan diyor. Nasıl? Ne kadar öyle?
Kilosu yüz elli lira.
Canım şu da gelecek bir bak.
Ben de o geç pişiyor diye sevmiyorum. Sen? Geç pişiyor diye.
Ama çok
Tabii. Bu ekmekleri falan siz mi yapıyorsunuz? Vallahi. Göstereyim.
Ne? Ne ekmeği o?
Oo. Ne güzel.
Ha, devrek ekmeği.
Ha, devrek ekmeği, evet. He evet, burada fırınlarda gördük. Şöyle kabak seçiyoruz. Brokoli varmış.
Yumuşak bunlar niye?
Patlıcan yok değil mi sizde?
Serada olduğu için bunlar. Dışarıda o sert olur kabak.
Patlıcan yok değil mi sizde?
Yok ya, yumuşak onlar.
Yumuşak mı? Serada olduğu için diyor. Muz kırk beş olmuş. yirmi. yirmi yazıyor. Şu, ama onlar küçük. Bak, direkt eve çıksaydım. Ne kadar Nergis? Dönüşte annemi alayım. Annemi alalım. Şimdi poşetleri bıraktım da ablamın yanına tekrar gidiyorum. Ablama poşet taşıttırmadığım için. Neredeydi? Ha, şuradan gidelim. Gözlemeci. Ne güzel gözüküyor yaz domatesi gibi. Salatalıklarla uyumlu oldun. <laughs> otuz beş lira salatalık. Aldık ama yine soruyor. Ne kadar güzel ya. altmış liraymış da. Ben aa ben de almıştım ha karnıyarıklık. Yapmak lazım. Kabak da güzelmiş abla.
Evet, çekiyoruz size.
Sizi çekmiyorum, sebzeleri çekiyorum. <laughs> Şimdi ben taksi, aman taksi diyorum, <laughs> arabayla gelmedim ya, eşim arabayı yıkayacak diye. Taksi çağıracaklar. Ondan önce koltukçuya gideceğim. Ablamla annem bekliyorlar. Annemin koltuk aldığı yere, öyle söyleyeyim. Benim de bu şeylerim, koltukçuya gideceğim, kulakçıya gideceğim. Ama siz beni anlıyorsunuz. Hadi bakalım şimdi onu da halledelim. Oradan taksi gelsin. Ben normalde çıkmayacaktım. Ablam da illa çık dedi. Dedim ona da yardım ederim. Çay demleriz dedi de ben daha yemek yapacağım. Ben şimdi geldim. Bunlar bizi bekliyor tabii yerleştirilmek üzere. Annem burada. Ablam BİM'e gitti. Sarı bez burada yoktu. Sarı bez alacak. Taksi de bir on beş yirmi dakikaya kadar gelecekmiş. Trafik yoğun. Öyle kuruldu bizimki. <laughs> Taksi geldi de gidiyoruz şimdi. Şimdi biz bunları yerleştirmeye başladık. Deterjanları yerine koydum. Pazar alışverişi, market alışverişi. Tereyağın kilosu dört yüz lira olmuş arkadaşlar. dört yüz elli, pirinç yetmiş beş lira. Ben pirince çok şaşırdım. Şimdi bu kadarını böyle koydum ama e, masa almıyor ya. O yüzden bir taraftan yerleştireceğim. Poşetlerini değiştireceğim. Ben de aslında Barış'a şey alacaktım. Bak kaşar. Neyse dönüşte bakarım. Öyle yani. Şurada yumurta var otuzlu falan. O zaman bize kolay gelsin. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin.
Bunu da çek, bunu da çek.
Ne o? Bunu da çek diyor. Ya çiçeği gel göster.
Hadi çekeyim hangisini?
<laughs> Şu şu. Anne buradan açılır bu.
Açarız dur. Etrafı... Ay anne suyu çok suyu dur dur. Heh. Onu sadece şuradan açalım olur. Hemen etrafı da bir cillop gibi toplayalım. Şuraları dağıttık. Şunu alabilecek misin?
Bugünkü gibi burayı cifliyor. Meğersem sarı bu yansıyormuş.
He.
Baksana.
Benim de Barış onu akşam değiştirdi. Sabah bir baktık sen ak tekrar. Akmış da şey yapacağız. Tekrar sıktık. Gider borusunu değiştik anne. Duymadı da evet.
Ha. Ben bırak be, ben daha orayı bu sarı yansıyor.
Simit aldım. Dört buçuk oldu. Biz ablamla şimdi oturacağız artık. Böyle el birliğiyle sofra kurduk. Çayımız, patates kızarttık. Biber kızarttı ablam. Mantarı yaptı. Ablam bunları yaparken ben de hemen aldıklarımızı poşetlerini falan değiştirdim.
Akşama da köfte yaptı annem.
Yapacak mı, yaptı mı?
Yaptı.
Yapmadı.
Ay, kıyma mı çıkartmış?
He he. Kıyma almış ya.
Yaptım dedi. Hmm.
Şöyle simit aldık.
Babam için.
İstiridye mantarı, bunu babam yemez asla. Biz yiyeceğiz o yüzden.
O köfte yapacak. Pilavı var annemin. Tavuklu pilavı var.
Çiçeğim, çiçeğimi de söyleyin ona.
<laughs> Deminden beri. Şöyle sütlaç yapmış. Birer kase ablamla çıkarttık. Anne sen yiyecek miydin? Çıkarmadık.
Yok şimdi tatlı içeceğim ya.
Burada da nergisimiz, orada pidemiz. Allah herkese çok versin. Kurban olduğum Allah sağlıkla yemeği nasip etsin. O zaman beş çayı olsun bu bize. Hadi afiyet olsun. Hadi buyurun. Abla otur, daha kalkamayacak oturunca. Değil mi?
Ay çok vallahi.
Bakın arkadaşlar. Ay Allah seni.
Elim şişti bak.
Su da girdi. Abla keşke ona.
Dizim, dizimi açmadım daha. Çorabım var. Dizim çok kötü.
Abla keşke ona batikon falan eczanede.
Bakayım.
Bak, evde var. Bak şişti elim.
Oo, hemen intihap olmuş bak.
Gerçekten şişmiş.
Adamlar kaldırdı beni.
<laughs>
Hemen intihap olmuş. Ne olacak şimdi?
Vallahi Allah korudu, hemen sadaka
Sen onu
Ben
vermiş de.
bastı tutma, su vurma.
dikişlerime bir şey olacak diye ellerimi destek aldım.
Su vurdun şimdi ona. Su vurma ona.
Ha, ne yapayım?
Hadi oturun.
Bant tak devamlı.
Şemdan da düştü.
Değiştir.
Ora, o sakat, ben sakat.
Vallahi. Ay şuranın güzelliğine bakın. Herkes sahile inmiş. Artık oralarda oturma zamanları gelmiş. Bir de buralarda oturanlar. Ben şimdi yürüme indim. Ee, buradan otobüse bineceğim. Eşimi aramadım bir daha. Onların dediğim gibi işi vardı baba kız. Ee, A V M'de ufak bir işim var. Şöyle geçeyim. Buradan hemen yemek yapmaya. Ablam daha annem de sen git kızım dedi. Buralar yine trafik karışmış. Şimdi burada etimiz pişiyor. Eve geldiğim bayağı oldu bu arada. Burada tarhana çorbamız. Şurada hemen kabak tatlımız. Bunu fırına atacağım. Fırına atayım Barış. Seversin değil mi? Eşim de fındığı kavurmuştuk ya sabah. Onu ayıklıyor, yardım ediyor. Hemen turşu falan çıkaracağız. Bunu şey yapacağım. E, biberli, soğanlı, domatesli falan. Bir de patates atacağız hemen şeye, fritöze. Dün ince patates almıştık Migros. Aman Migros diyorum, yüz birden. Güzel. O ne için biliyor musun? Hani çökertme kebabı falan var ya Barış. Ona falan da iyi oluyor.
Yağda mı fritözde mi? Ama fritözde yağ sıkıp da onda yapayım bence. Bunu da normalde bununla karıştırmıyorum da şimdi pıtırtı kaldı birazcık. Biz yemek faslını bitirdik arkadaşlar. Yarencim yardım etti, sofrayı kaldırdık. Şöyle kabağımı göstereyim. Üzerine birazcık pekmez döktüm. Ondan sonra fırına verdim. Görüyor musunuz? Biraz da yaktım çünkü Barış böyle yanmış bir şekilde seviyor. Tam böyle şey olmuş. Ağdalı derler ya. Aynen öyle olmuş şerbeti. Üzerine de şurada göstereyim. Eşim demin fındıkları ayıkladı. Bunu böyle kavanoza koyacağım. Bunları da birazcık böyle onun sevdiği gibi yaktık. Bir tek ocak kaldı. Ocağı sileceğim. Tenceremiz burada. Çorbamızın tenceresi. Bu tencereyi hemen sıcağıyla yıkamak istiyorum ki şuralara falan bayağı geliyor ya. Öyle bakalım. Tatlımız da hazır. Şöyle. Çok şükür karnımızı da doyurduk. Ben annemde yemiştim biraz. Ben size dedim değil mi? Ablam biraz daha annemde kaldı. Ben geç gelmeyeyim diye. Ablamla gelmedim. Öyle bakalım. Bir sinema keyfi yaparız yine bu akşam da. Şöyle yerleri falan sileceğim. Ondan önce tatlımız soğurken bir çay suyu koyalım. Ve ben o esnada hemen şuraları bugün ikinci kere bir sileyim bakalım. Şöyle taburaya koyalım da bunu da. Şunu nasıl beceriyorum bilmiyorum ama tam şuraya tekrar kafamı vurdum buraları silerken. Allah'ım yarabbim inşallah morarmaz da. Kızardı. <laughs> Ay vallahi kızardı. Şimdi çay da nasıl güzel görünüyor. Bana eşim Migros'tan Efor çayı almıştı ya arkadaşlar. Onu normal Çaykur çayla karıştırıyorum. Mesela üç kaşık Çaykur koyuyorsam bir, bir buçuk kaşık veya iki kaşık da Efor koyuyorum. Bir de ben arıtma sürahim var ya, onunla çayımı demliyorum. Genelde böyle çay koyduğumda soranlar oluyor. O zaman bize afiyet olsun çaylarımız. Survivor açtı benimkiler. Hadi bakalım. Ben geliyorum. Barış Bey. Şöyle alacak mı?
Alayım.
Sana zahmet. Mısırını da patlattım. Tuttun değil mi?
Tuttum da öyle mi koysak acaba?
Ha tamam öyle yap.
Hep örüyorum ama bugün saçlar bir kabardı böyle niyeyse. Saatlerimiz bir buçuk, çay faslının bittiği bayağı bir oldu. Bulaşık makinem çalışıyor. Film seyrediyorduk. Baktım kapanış yapmadığımı hatırladım. Biraz da böyle uykumuz gelir gibi oldu. Neyse dedim videomu kapatayım. Allah nasip ederse pazar günü yeni bir videoya başlarım. Ay bu saatte Allah şifa versin, ambulans geçiyor acı acı. Ya da dedim e, pazar dinlenirim, pazartesi video çekerim. Artık bakacağım duruma göre. Neyse bakalım. Mısırımızı yedik, tatlımızı yedik. Kabak güzel olmuştu ama kabakta bir hata yaptım. Neydi biliyor musunuz? O an iyiydi sıcakken de soğudukça bayağı bir katılaştı böyle şeyi, şurubu. Fazla herhalde pişirdim fırında ama her türlü yedik tabii ki her zamanki gibi. Allah herkese çok versin. Bugün izlediğiniz gibi annemle ablamla buluştum. Onlara haber vermeden gittim. O da böyle birden gelişti. Eşimle Yaren plan yaptılar. Arabayı temizlediler. Sonradan Yaren araba sürdü. E, bana da işte istersen sen git ya da bizle gel dediler. Ben de dedim gideyim ablama hem yardımcı olurum. Normalde eve çıkmayacaktım ama e, benimkilerin işi uzayınca dedim çıkayım hem de yardım edeyim ablama. İyi de oldu. Çayımızı içtik, evi düzenledik. Evi derken işte mutfağı falan e, neydi? Buzdolabının içini falan ben güzel düzenledim. Torbaları falan değiştirdik tek tek. Ablam da hazırlık yaptı işte. E, bu arada ablam düştü ya, eli kötüydü. Eve gidince çorabı çıkarmış, dizi de bayağı bir kötüymüş. Hatta eniştem keşke acile gitseydin demiş ama hani o kadar değil ama diyor böyle iç kanama yapmış gibi diyor. Bu ara gerçekten hani bol bol zaten sadaka veriyoruz her zaman ama hatta bugün ablam düşmeden önce de vermiş sadakasını, Allah kabul etsin. Eniştem de geçenlerde düştü, size söylemeyi unuttum. Belini vurdu eniştem de. O da öyle acile falan gitmemiş. Hatta ben evhamlandım kırık falan olur diye ama yani bu ara var üstlerinde bir şey de Rabbim beterlerinden korusun inşallah. Öyle işte arkadaşlar, Rabbim görülür görülmez kazalardan cümlemizi korusun inşallah. Neyse bakalım. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. İnşallah e, hepimiz için böyle güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın.